Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 13 Mart iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bunun öncesinde 11 Mart'la alakalı video çekemedik arkadaşlar. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımız ihtar aldığı için ne topluluk kısmından ne de video çekemedik. Bir kısıtlama aldığımız için. Ben de Instagram'dan paylaştım arkadaşlar 11 Mart kuponunu. 11 Mart'la alakalı Tottenham Zagreb maçına maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstünü sunmuştum 1.40 orandan. Asvel Alba Berlin maçına da Alba Berlin'in maç boyunca maç sonunda 9 sayı fark yemeyeceğini söylemiştim ki buna bile gerek kalmadı. Alba Berlin maçı normalde kazanmayı başardı. Kuponumuz tutmuştur. Oynayan kazanan arkadaşlara hayırlı olsun diliyorum. Paralarını güle güle kullansınlar. Instagram'da da şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar, bakın bir gün önce paylaştım kuponu. Tottenham Zagreb maçına maç sonu 1 ve 1.5 üst. Asvel Alba Berlin maçına da 8.5'tan 2 demiştim. 1.42 oranı vardı. Yani 2 oranlık bir kupon paylaştım arkadaşlar. Instagram'dan beni muhakkak ve muhakkak takip etmeniz çok önemli. Instagram hesabımda görmüş olduğunuz gibi iki tane J ile Jaguar Boss yazdığınız zaman Instagram sayfasına karşıma çıkacaktır arkadaşlar. İlk ve tek hesabım budur. Bundan başka hiçbir hesabım yoktur. İki tane J ile Jaguar Boss yazdığınız zaman sayfam karşınıza çıkacaktır. Arkadaşlar 13 Mart'la alakalı sizlere iki karşılaşma belirledim. Zenit, Alkmaar, Willem Heerenveen maçları olacak. Videoyu çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. İki maçı da analizini kısa tutup hemen kuponu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Analizlerimi, tahminlerimi bu videoda paylaşıp kuponu hemen sizlere ulaştırmak istiyorum. İlk karşılaşmamız Zenit Alkmaar maçı olacak. Zenit galibiyetine 1.28, deplasman ekibine 5.25'lik bir oran verilmiş. Puan durumuna baktığımız zaman şu anda Zenit Rusya Ligi'nde lider durumda ve 42 puanı var. En yakın takipçisi CSKA'nın 2 puan önünde arkadaşlar ve lider durumda yer alıyor. Alkmaar'a baktığımız zaman da onlar da küme düşme hattının birkaç puan üstündeler. Yani 8 puanlık bir fark var arkadaşlar baktığımız zaman. Onlar da şu anda rahat bir durumdalar ama ilerisi için onlar için de sıkıntılı günler bekliyor. Zenit'in son performansına baktığımız zaman özellikle son iki maçta önemli kayıplar yaşadı. Rostov'la 2-2 berabere kaldıktan sonra deplasmanda da Rubin Kazan'a 2-1 kaybetti Sergey Semak'ın öğrencileri. Alkmaar'a baktığımız zaman onlar da son iki karşılaşmasını kaybettiler. Dinamo Moskova'ya 2-0 kaybedip CSKA Moskova'ya da 2-0 kaybettiler. Burada her iki takıma da baktığımız zaman özellikle Zenit zaten bu ligin üstünde kadro değeri olan değerli oyunculardan kurulan bir takım. Yine burada her zaman olduğu gibi Sergey Semak 4-4-2 sistemiyle çıkacaktır. Yine baktığımız zaman kalede Lunev'i bekliyorum. Sağ bek pozisyonda Zenit için çok çok değerli bir oyuncu var. Karavayev.
Yine sol bekte Santos'u bekliyorum. Orta sahada Barrios, Ozdoyev, Vandel, Kurzayev olacaktır arkadaşlar. Hücum hattında da Zuba ve Azmun'u bekliyorum. Burada Malcolm'un arkadaşlar bildiğiniz gibi bir sakatlığı var. Bu maçta oynayabilir mi oynayamaz mı pek bilmiyorum. Ama oynamasa da Zenit'in zaten çok iyi bir kadrosu var. Ben burada arkadaşlar Zenit'in artık hata yapma gibi bir lüksü kalmadı. Baktığımız zaman 2 puanlık bir fark var. Yani Zenit burada maçı kazanmak istiyorsa muhakkak en az 2 gol atmak zorunda. Çünkü savunması hiçbir şekilde güven vermiyor. Burada deplasman takımından da yani baktığınız zaman bir ters top olur, duran top olur, penaltı olur, bir gol atabilir. Yani Zenit bu maçta 1-0'ın üstüne yatmayacaktır. Farkı açabildiği kadar açacaktır. Ben burada gollü, zevkli ve Zenit'in kazanacağı bir karşılaşma bekliyorum ve burada sizlere şu tercihi sunmak istiyorum. Bunun öncesinde videolarıma bir beğeni ve bir yorum atarsanız benim için yeterlidir. Arkadaşlar videoları bildiğiniz gibi kısıtlama geldiği için az video atıyorum. Çünkü 10 gün boyunca böyle olacak. İşte bundan dolayı Instagram'dan beni takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yani Instagram'dan takip edin ki arkadaşlar video gelmediği zaman muhakkak bilin ki orada kupon paylaşıyorum. Yani bu emeğime karşılık bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ben burada maç sonu 1 ve 1.5 gol üstünü sizlere sunmak istiyorum. 1.42'de çok güzel bir oran var. Ben burada 2-0, 3-0'lık bir Zenit galibiyeti bekliyorum. Ve maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstünü sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Kuponumun ilk karşılaşması budur. Kuponumun ikinci karşılaşması olarak da Willem Heerenveen maçı olacak. Hollanda Ligi'nden ev sahibine 2.35, deplasman ekibi Heerenveen'e 2.10'luk bir oran verilmiş. Puan durumuna baktığımız zaman şu an Hollanda'da Heerenveen 9. sırada, oynamış olduğu 25 karşılaşmada 33 puan topladılar ve 35 gol atıp 35 gol yediler arkadaşlar. Yani gerçekten sezon ortalamasına baktığımız zaman hem hücumda iyiler hem de savunmalarında çok ciddi hatalar yapıyorlar. Willem takımına baktığımız zaman da onların da savunması gerçekten çok kötü. 55 gol yediler. Gerçekten şu anda Hollanda'da en çok gol yiyen iki takımdan bir tanesi Venlo ile birlikte. Bildiğiniz gibi Venlo'da 67 gol yedi. Yani burada Willem'in attığı gollere baktığımız zaman da 28 golü var. Artık yani bu potudan çıkmak için puan ve puanlar almak isteyeceklerdir. Heerenveen'in son performanslarına baktığımız zamansa onların da inişli çıkışlı bir grafiği sürüyor. Den Haag'ı 3-0 geçip Zwolle 4-1 kaybetmişlerdi. Groningen'le 1-1 berabere kalıp Alkmaar'a da 3-1 kaybetmişti arkadaşlar. Willem takımına baktığımız zaman ise onların da son 3 maçta bir toplanma haline girdiğini görüyoruz. Gerçekten kötü bir serileri vardı. Ama son 3 maçta 5 puan kazanmayı başardılar. Twente ile 1-1 berabere kalıp Sparta Rotterdam'ı 2-0 geçip yine Den Haag'la 1-1 berabere kalmışlardı. Burada her iki takımın da Oyuncu olarak baktığımız zaman özellikle Willem'de Trosser ve Whiteler var arkadaşlar forvet pozisyonunda. İkili bir forvet anlayışını benimsiyor. Heerenveen ise her ne kadar hücumunda Verman gibi, orta sahasında Lasse Schöne, Halilovic, Jong gibi etkili oyuncular var arkadaşlar. Ama savunmada ciddi problemleri, sıkıntıları olan bir takım. Ben burada keyifli, tempolu bir karşılaşma bekliyorum. İki takımın da savunma zafiyetleri çok üst düzeyde. İki takımın da baktığımız zaman özellikle Heerenveen'in hücum hattı daha iyi. Ama ben burada Willem'in muhakkak ve muhakkak son performanslarına baktığımız zaman Heerenveen'in de savunma anlayışını gördüğümüz için burada ben gollere gitmek istiyorum. Ben burada arkadaşlar sizlere en alması gereken tercih olarak karşılıklı gol varı sunmak istiyorum. 1.42'de güzel bir oranı var. Yani burada iki takımın da rahat bir şekilde birbirine gol atacağını düşünüyorum. Ve bu sebepten dolayı sizlere 1.40'tan karşılıklı gol varı sunmak istiyorum. Arkadaşlar bunun öncesinde Instagram hesabımı muhakkak ve muhakkak takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yani buradan önemli duyuruları buradan paylaşıyorum. 10 gün boyunca videolar aralıklı geleceği için video kupon atmadığım zaman bilin ki Instagram'dan paylaşıyorum. Yani bunları kaçırmamak adına iki tane J ile Jaguar Boss yazdığınız zaman zaten Instagram sayfasına sayfam karşınıza çıkacaktır. İlk ve tek hesabım budur arkadaşlar. Bundan başka hiçbir hesabım yoktur. Kuponum da bu şekilde. Videolarıma bir beğeni ve bir yorum atarsanız benim için yeterlidir. Kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben bu iki maça değindim. Eğer sizin de aklınıza kafanıza yatıyorsa kendinizi üzmeyecek tutarlarda bu işi kumar boyutuna götürmeden oynamanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir maçın garantisi kesini yoktur. Biz burada sadece tamamen tahmin ve analiz veriyoruz. Şans yanımızda olursa kuponlarımız tutuyor. Şans yanımızda olmazsa kuponlarımıza maalesef başarı sağlayamıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.